Ergenlikte yaptığınız en saçma şey neydi? Güzel video.
Ergenlikte yaptığınız en saçma şey neydi?
Er, ergenlikte yaptığın en saçma şey. Bir çocuğa göğüslerimin fotoğrafını atmak oldu.
Adam, adam.
Vazgeçtim abi, bekarlık sultanlıktır, böbreği satmayayım. Gerek yok. Ali gerek yok kardeşim. Deniz abi Google'dan baktım yüz litre civarı yakıyormuş. yüz kilometrede. Harbi mi ya? Oha lan.
O kadar yakmaz abi ya.
Yakabilir de abi.
En saçma şey buydu yani.
Ya tamam bunu yapmayan yok. Yani çok az var yani.
<laughs> Daha saçma. Sonra herkese etiket oldu biliyorsun. Evet. <laughs> Herkese etiket oldu. Sen ne yaptın? Ee, ben sevdim. Teşekkür ederim. Aynen.
Ergenlikte yaptığın en ilginç şey neydi saçma?
Alsancak'ta içip Çeşme Devlet Hastanesi'nde uyanmıştım. Nasıl oldu?
Nasıl becerdin lan onu amına? Alsancak'ta içip Çeşme Devlet Hastanesi'nde.
Bunu hala hatırlamıyorum. Eğer hatırlayan varsa benimle iletişime geçerse sevinirim. Hatırlamıyorum.
Hala hiçbir hala kafası var ama.
Vallahi hatırlamıyorum. Bir tek içtiğimi
Bu ara yine kafası güzel evet.
hatırlıyorum. Sonra devlet hastanesinde. Çeşme Devlet Hastanesi. Ya şimdi Alsancak'ta içiyorsun Çeşme Devlet Hastanesi'nde nasıl uyanıyorsun değil mi?
Eyvah!
Böyle bir soru var. Vallahi belanı versin derler adama.
Ergenken yaptığım en bu yayınlanacak değil mi? Osuruyorum diye altıma etmiştim.
O ergenken mi oldu? Çocukken mi?
Osuruyorum diye altı var. Şimdi hep söylenişte sıkıntı var amına koyayım. Anladın mı? Yani üstelik neden bunu böyle bir yerde itiraf edersin ya? Şimdi bu gülenlerin hepsi sıçtı altına bak. Osururken gülen, osururken altına sıçanlar gülüyor şu an chatte sadece. Adım gibi eminim gözünüzün önüne geldi o an. Amına koyarım bana ya. <laughs> Beni kandıramaz kimse.
Osururken yanlışlıkla altıma kaçırmıştım. O çok kötü bir şeydi. İshalmişim fark etmedim.
Aslında çok basit bir ergenliğim oldu. Hiç öyle değişik şeyler yapmadım. Sadece odama kapandım.
Ergenlikte yaptığım en saçma şey. Güzel bir soru oldu, zor bir soru oldu. Arabesk müzikler dinledim, o herhalde, başka bir şey
Allah benim ergenlikte yaptığım en kötü şey imo gibi takılmakta amına koyayım. Yani benim de öyle bir dönemim var. Babamdan kamçılı bir dayak yiyene kadar ee, saçı başı uzatıp böyle dışarıda jöleliyorduk. Evde amına koyayım normal haline getiriyorduk. Bir gün beni dışarıda gördü. Amına koyduğumun çocuğu dedi. Siz dedi kedi mi kesiyorsunuz dedi. Beni bir dövdü amına koyayım. O günden sonra imoluk mimoluk yalan oldu bizde.
yoktur. Çok der, yok yok çok derbeder oldum, hiç gerek yoktu o zamanlara.
Vallahi yoldan geçen karılara laf atmak,
Foto yok ya. Çok eski bu bahsettiğim yedinci sekizinci sınıflar falan yani.
sarkıntılık etmek. Yok ya abi, Instagram'ını isterdim direkt. <laughs> O hala var abi, yapacak bir şey yok. Instagram'ını isterdim. Ondan sonra giderdim yanlarına otururdum. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Alır tur atma. Ya abi düşürdüğümüz çok var ya. Sevgilimiz yok ama arkamızdan konuşan çok karımız var.
Ulan bu memleketin kekosu ne zaman bitecek ya Rabbi ya Resulü Allah, sanki bana Brad Pitt, Ricky Martin amına koyayım herkes açmış böyle seni bekliyor arkamızdan konuşan. Lan kimsenin arkandan ya şimdi onur kırıcı kalp kırıcı olma. Yüzünüz hep gülsün abim. Ceren'e modlara selam aleyküm selam kardeşim.
Evden kaçmak.
Aynen da kendisi am tanrıçası, am tufanından yeni çıkmış amına koyayım böyle, anladın mı?
Ailemle sürekli kavga etmek. Oho on beş yirmi otuz kere kaçtım.
Bir tane kıza e, tekme vurmuştum. Merdivenlerden yumar, yuvarlanmıştı. O yani.
Okulda kızın götüne pamuk atmıştım.
Büyük müsün? Okulda kızın götüne pandik at.
Okul çağrısını kırmıştım. Ay sesini.
Kız nasıl bir beddua ettiyse anladın mı?
Bak ya çok rezilim. Ee, bazı da olaylardan dolayı.
Abi yani ben liseyiz abi, biz pek yaşayamadık.
Oğlum siz de aynen aynen. Yok abi samimi adam gülüyor en azından. Ben zamanında çocukken yapmış abi, şimdi yapmamış ki. Yani şimdi aramızda homofobik ipneler varsa lütfen yapmayın. Sonra beni sikerler bak, gerek yok, kardeşimiz gülüyor, eğleniyor işte. Zamanında yapmış. Zamanda belki biz de yapmışızdır bir karşı cinse işte kalem batırmışızdır falan. Bunda bir şey yok yani.
Yeni yeni öğreniyoruz.
Daha en başındayız abi.
Ben bir kez bunun götüne vurmuştum.
Oy çok büyük çılgınlık. You fucking crazy man. What the fuck up? Fuck up, what the fuck up neymiş amına koyayım? What the fuck you doing amına? Ne ananı sikeyim, İngilizceyi unuttum.
Neydi?
What the fuck are you doing? Evet.
Hayatımın en iğrenç deneyimiydi ve hala ergenim tabii, daha yapacağım şeyler var ama yani kötü bir deneyimdi.
Daha yapacağım şeyler var.
olsun, Olsun, en azından çocuk hala ergenim diyor yani.
Efendim ergenlikte yaptığınız en saçma şey neydi?
Babamın polis kıyafetlerini giyip dışarı çıkmak.
Güzel.
Ya şey bu arada arkasında şey yok. Hani e, babam çıkarttı onları. Ben de polis montlarına düşüyorum o sıralar. E, o giydim bayağı.
Merdivenden falan mı düşüyor acaba? Yani yaştan bahsediyor ergenken sonuçta.
Çıktım böyle ama o çizgilerden falan anlaşılıyor. Böyle aşırı cool hissediyordum falan ama yaşım on üç bu arada.
Hem
o merdivenlerden düşüyormuş yaş on üç abi.
Askeri üniforma hem polis üniforması Yunusların bir kadına ve bir erkeğe en çok yakışan üniforma olduğunu düşünüyorum.
Ben de kesinlikle aşırı karizmatik.
Reis sen kimseyle böyle sohbet etmezdin, hayırdır ya?
Aşırı karizmatik.
Hmm, ay.
Sorunca aklıma gelmedi şimdi böyle.
Hiç aklıma gelmedi. Ben çok düzgün bir ergendim. Evet.
Ergenlikte yaptığın en saçma şey neydi?
Ee, bir kıza aşık olmak.
Ergenlikte yaptığım en saçma şey neydi? Ne güzel bir soru bu soru. Ee, ergenlikte en saçma yaptığım şey neydi? Motoru tepesi üstü götürdüydüm bir ara. He.
Yok, Manisalıyım.
O kadar çok saçma şey yaptım ki hatırlamıyorum.
Abi <laughs> sekizinci sınıftaydık ortaokulda. İşte hoca da öğleden sonra bir beş dakikalık işi vardı. Dedi ilk ders yoklama yok. Biz de okuldan çıkıp hocanın arabasında <laughs> bayağı bir kurcalamıştık. Yani oturduk müzik falan dinlemiştik.
Vay amına koyayım, ne hayatlar var ya.
Lan iyi cesaret ha.
Hocam,
Harbi sizde de taşak varmış kardeşim, nasıl yaptınız onu ya?
Kusura bakmayın
Zannedersin amına koyayım Genelkurmay Başkanı'nın arabasına binip takılmış.
da <laughs> radyonuz çok iyiydi.
Ee, abi ben gaza geldim. Ee, saçlarımı bayağı bir uzattım. Hemen boynuma kadar geliyordu. Sonra bir psikolojim bozuldu. Komple kafayı kazıttım sinirden.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
Erkek ya.
Sade de diyor.
Chat, size bir soru.